YouTube Astrodeha'ya hepiniz hoş geldiniz. Enerjisi yüksek, frekansı yüksek, yeni başlangıçlar, yeni oluşumlar, eskiden beri taşıdığımız ağırlıklardan özgürleşeceğimiz enerjilerle karşı karşıyayız bu hafta. Güzelliklerin, aşkın temsilcisi Venüs de cumartesi günü yönetici olduğu Boğa burcunda ilişkileri şifalandırmaya, ruhları iyileştirmek için seyrine başlıyor. Bu hafta hedeflerimizi yükseltmek, yarım kalan işleri tamamlamak, kafamızda planladıklarımızı harekete geçirmek, bize yanlış yapan, yaptığı yanlışın pişmanlığını taşıyan insanlarla yüzleşmek, kalbimiz, vicdanımız ve doğrularımız doğrultusunda bu insanları affetmek veya arkamızda bırakmak mottomuz olsun. Haftanın gökyüzü enerjileri ışıl ışıl etkilerle yaşamlarımızı aydınlatmak için gökyüzünden yeryüzüne yansırken kendi ışığımızı fark edelim, kendimizi sevelim, bizi sevenlerle ilişkilerimizi güçlendirelim, yeni fikir, plan, projelere açık olalım ve şans kapıyı çalmışken tereddüt etmeden değerlendirelim. Haftanın gökyüzü enerjileri, detaylı burç yorumları yine YouTube Astrodeha'da sizlerle. Sizler de AstrodehA ailemize katılmak, gökyüzü enerjilerinden faydalanmak istiyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun.